Bugün konuğumuz iki bin on beş model Mercedes E yüz seksen. Otoshops'ta yaptım ikinci el incelemelerinden bir yenisiyle daha karşınızdayım. Bu bana sorduğunuz araçlardan bir tanesiydi ve bir sonraki aracı da siz belirleyebilirsiniz. Tek yapmanız gereken açıklamalardaki linke tıklayıp Otoshops internet sitesine girmek ve oradaki araçlardan aklınıza takılanı, takılanları ya da bana yorumlara yazmak. Ben de müsait olsa o aracı sizin için anlatmayı tabii ki çok isterim. Konumuza geri dönecek olursak yanımdaki araç W iki yüz on iki kasa kodlu E serisinin makyajlı versiyonu. Bu nesil ömrüne dört farlı tasarımın farklı bir yorumuyla birlikte gelmişti. Kare şeklinde dört tane farı vardı burnunda ve panton tasarım olarak anılan arka çamurlukların üzerine çıkıntıları vardı. Belki de Mercedes'in yapmış olduğu en kapsamlı makyajlardan bir tanesi yaşandıktan sonra da bu yanında gördüğünüz şeklini almış oldu. Hem farlar birleştirildi hem de arkadaki panton çıkıntısından kurtuldu otomobil. Bu da demektir ki müşteriler bu yönde bir talepte bulunmuşlar. Belki de makyaj öncesi versiyonu biraz fazla süslü bulmuşlardır E serisi müşterileri. Bu bilinmez tabii ki ama makyajlı Mercedes modellerini almak her zaman çok iyi bir satın alım kararıdır. Çünkü zaten makyajlı otomobilleri satın almak iyidir. Çünkü çocukluk hastalıklarının hepsini geride bırakmışlardır. Müşterilerden gelen geri bildirimlerle iyileştirmeler yapılmıştır. Donanımlar zenginleştirilmiştir. Güne uyumlu hale getirilmiştir. Yeni motorlar, şanzımanlar belki de uygulanmıştır. Mercedes bunu her zaman bir adım ileriye götürür. Her zaman makyajlı versiyonlarında oldukça önemli yenilikler yapar. Bunun birkaç tane tabii istisnası var. Ama bu yanımdaki örnek için durum tam olarak böyle. W iki yüz on ikiyi makyajlı versiyonuna satın almak oldukça büyük farklar oluşturacaktır. Hem motorlar yenilendi, hem şanzımanlar yenilendi, hem görünümünde önemli farklılıklar var. Böyle baktığınızda da makyaj öncesi versiyona göre önemli farklılıklar olduğu söylenebilir bu otomobille ilgili. Dahası makyaj öncesindeki versiyonları bulmak da çok o kadar kolay olmayabilir. Bunun da basit bir nedeni var. Aslına bakarsanız motor hacimleri sorunsalı Türkiye'deki tabii ki. Makyaj öncesinde iki nokta bir litrelik dizel motoru nedeniyle oldukça zorlanıyordu Mercedes E serisi. Makyaj sonrasında da iki nokta bir litrelik dizel motor kullanılmaya devam edildi. Ama bir nokta altı litrelik benzinli motor tam da bu yanındaki araçta bulunan devreye girdi ve bu sayede de önemli bir vergi avantajı elde edilmiş oldu Mercedes E serisiyle birlikte. Bu da makyajlı versiyonları çok bulunur hale getirdi. Farklı donanım seviyelerinde farklı, e, özellikler sunan otomobiller satın almış oluyorsunuz. Böylece bir nokta altı litrelik benzinli motorla birlikte. Bir diğer konu, tercih edeceğiniz donanım seviyesi bu otomobillerde sadece ekipman listesi anlamına gelmiyor. Sürüşte de bazı farklılıklar var. Mesela bu yanındaki araç A M G pakete sahip. Biraz daha sportif bir sürüşle birlikte geliyor. Diğer paketlerde konfor süspansiyonuyla birlikte daha yumuşak sürüşler elde edebiliyorsunuz. Yani beklediğiniz sürüşü de tercihinize yansıtmanız gerekebilir. Tabii ikinci elde yedi sekiz yaşında bir otomobil satın alırken seçme şansınız ne kadar fazla olacaktır bir muamma, ama yine de bu da bir bilgi olarak belki de kalabilir aklınızda. Yıllanmış bir Mercedes satın almayı planlıyorsanız bilmeniz gereken şey, bu otomobili ilk günkü kondisyonda tutmanın pek o kadar uygun maliyetli olmadığı, uygun maliyetli pek çok çözüm var ortada. Ee, sizin için Otomobilin sorununu halledeceğini söyleyen pek çok kişi, makul fiyatlarla halledeceğini söyleyen pek çok kişi ortalıkta dolaşıyor ama bunlar uzun vadeli çözümler olmuyorlar. Ondan sonra da kronik denen sorunlar ortaya çıkmış oluyor. En iyisi, en güzeli orijinal Mercedes yedek parçalarıyla ve işini bilen insanlar tarafından yapılmış müdahaleler. Ancak böyle bu otomobil ilk günkü kondisyonunda tutulabilir. Bunun da biraz ceremesi var. Bunları çekerseniz eğer Mercedes keyfini daha makul fiyatlarla sürmeniz mümkün olacaktır. Bunu mutlaka aklınızın bir köşesinde tutmanızı tavsiye ederim. Evet, ortada düşük maliyetli çözümler var ama o düşük maliyetli çözümler size sonrasında daha yüksek maliyetlerde açabilir. Konuyu böyle herhalde özetleyebiliriz. Bu otomobili ehil insanlar tarafından doğru parçalarla yürütmeniz gerekiyor. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Belki de bunun için de bir bütçe ayırmanız iyi olabilir. Böyle bir otomobil satın almayı planlıyorsanız. Bu sadece yanımdaki otomobil için geçerli değil. Tüm premium markalar için üç aşağı beş yukarı durum böyledir. Çünkü bu otomobiller fabrikadan çıkmaya hazırlanırken bazı parçalar konusunda çok cömert davranılır. Bazı parçalar gerçekten daha pahalı olanlarından seçilir ve bu sayede zaten bu markalar bu kadar yüksek konumlara erişebilmişlerdir. Bunu da devam ettirmek sizin göreviniz olacak. İkinci elde böyle bir satın alım yapmayı planlıyorsanız. O zaman lafı daha fazla uzatmayayım. Hemen E yüz seksenin direksiyonuna geçeyim. Neler var neler yok arkadan öne doğru bütün konuları anlatayım size. Şimdi Mercedes E yüz seksenin direksiyonundayız. Hemen arkadan öne doğru konulardan başlayayım. İri bir otomobil tabii ki. Üstüne tabii ki bir de Mercedes sedanı olması ayrıcalığı var. beş yüz kırk litrelik bir bagaj hacmi var. Otomobilin gerçekten çok da güzel kullanışlı bir bagaj. İrice bir kutuya andırıyor aslına bakarsanız bagaj. E, Mercedes çok iyi çalışmış. Özellikle dönemin B M W modellerine göre ayrıcalıkları vardı bu konuda, e, Mercedes modellerinin. Çünkü B M W sürüş keyfine biraz daha fazla önem verdiği için arkadaki aksamları daha farklı yerleştiriyordu. Bunun bir neticesi olarak da aslına bakarsanız günümüzde de üç aşağı beş yukarı durumlar böyle. Bagajları biraz daha kullanışsız olabiliyordu. Mesela eş zamandaki B M W beş serisinin bagaj hacmi de beş yüz yirmi litreydi ama arada yirmi litreden daha fazla kullanışlık farkı bulunuyordu modeller arasında. E serisi bu konuda her zaman farklı olmuştur, her zaman ayrıcalıklı olmuştur. Bu nesilde de onu gösteriyor. Arka koltuklardaki alan da gerçekten çok güzel. Hem diz mesafesi hem de baş mesafesi. Yeni otomobiller biliyorsunuz, yeni sedanlar daha doğrusu hep kupevari tasarımları, e, tasarımlarla birlikte geliyorlar. Ki güncel E serisi için de aynısı geçerli ama bu otomobil öyle değil. Bu otomobilin tavanı olabildiğince düz gidiyor ve ondan sonra, e, arka camla buluşuyor. Bu da tabii ki arkadaki baş mesafesini iyileştiriyor. Bu araçta panoramik bir cam tavan var. Arkaya kadar uzanan bir cam tavan. Öyle cam tavan modası ortaya çıkmadan önce Mercedes bu cam tavanları kullanmaya başlamıştı. Burada da panoramik cam tavan bulunuyor. Cam tavana rağmen arkadaki baş mesafesi hiç de kötü değil diyebiliriz. Bir makam aracı olarak bile çok rahat kullanılır bu otomobil basit bir şekilde. Ee, bunun dışında mesela alacağınız donanım seviyesine göre arkada bulacaklarınız da ilginç olabilir. Katlanır perdeler mesela bu araçta arkada elektrikli katlanabilir. Yan, e, Camlardaysa manuel olarak katlanabilir perdeler mevcut. Ya da mesela ortada havalandırma çıkışları var. Altında on iki voltluk bir soket barındıran küçük bir çekmece bulunuyor. Sonuçta üst seviye bir Mercedes'ten bahsediyoruz. Bunları da herhalde bulmayı beklersiniz bu otomobilde. Kokpite geçtiğimizde kalitesi gerçekten çok güzel. Otomobilin bugünün şartları için bile gayet güzel. Ahşaplar ve hala eli okşuyorlar ahşaplar, gerçekten çok kaliteli. Ahşaplar var. Deri benzeri malzemeler var ya da güzel yumuşak malzemeler var. Sert malzemeleri bulmak için bayağı aşağılara inmeniz gerekiyor ki onların bile üzeri kaplamayla e, örtülmüş, biraz daha elinize iyi hisler vermesi için çalışılmış. Böyle baktığınızda kalite algısı konusunda gerçekten çok güzel. Düğmelerin hassasiyeti. Bu Mercedes'in vazgeçtiği konulardan bir tanesi dokunmatik ekranlarla birlikte ve bence önemli bir e, eksikliktir, önemli bir sorundur. İleride ya da önemli bir sorun haline gelebilir Mercedes modelleri için. Buradaki düğmelerin hassasiyetini başka markalarda bulmanız gerçekten çok zordur. Her düğmeye bastığınızda bunu hissedebiliyorsunuz. İşçiliğin güzelliğini, e, nasıl güzel ayarlandığını, o düğmelerin hassasiyetini ya da havalandırma çıkışlarını mesela e, nasıl güzel ayarlandığını hissedebiliyorsunuz. Mercedes'e bir kere daha saygı duyuyorsunuz. Dediğim gibi yeni modellerde bu durum yok. Bileşenlerine geçersek kokpitin küçük bir ekran. O zamanlar bu ekranları yeni başlamıştık ama Mercedes konuya biraz daha farklı yaklaşıyordu. Bu ekran dokunmatik değil. Dokunma uzaklığında aslına bakarsanız ama dokunmatik değil. Çünkü dokunmatik ekranları kullanmanın zor olacağını inanıyordu ve iddia ediyordu Mercedes o dönemde. Bu nedenle de en önemli rakibin çözümünü aslına bakarsanız buradaki bilgi eğlence sistemi ekranına uygulamış bir e, çevirmeli, ittirmeli, kaktırmalı, bastırmalı düğme var. Çok donanımlı bir araç kullanmıyorsanız sorun olmayacaktır bu ama donanımlı araçlarda menüler arasında bayağı bir gezinmeniz gerekiyor bazı ayarlamaları yapmak için. Bir sonraki nesilde kullanılan arayüz yine dokunmatik ekran olmadan kullanılıyordu ve yine buradaki gibi bir merkezi kumanda birimiyle kullanılıyordu. Onda mesela kaybolmak mümkündür. Burada düğmelerle birleştirildiği için bu bilgi eğlence sistemi daha rahat kullanıma sahip. Mesela çok güzel pratik çözümleri vardır Mercedes'in. Otomobilin her yerinde bulabileceğiniz çözümler. Mesela fren pedalına çok sert bir basarsanız şöyle auto hold'u devreye sokar. Yani otomatik olarak aracın kaymasını engellemek için frenler basılı kalır. Siz de ayağınızı fren pedalından çekebilirsiniz. Eğimde bile duruyor olsanız o anda. E, ya da yıldız düğmesine bastıktan sonra frekansı, radyo frekansını doğrudan girebilirsiniz. E, bir yerlerde radyo frekansı vesaire aramanıza gerek kalmaz. Buradaki tuş takımı üzerinden işinizi kolayca halledebilirsiniz. Bunun gibi pratik çözümler vardı e, eskiden Mercedes'te. Muhtemelen fren pedalı hala duruyordur ama bu tuş takımı artık olmadığı için hızlıca ayarlamalar yapmak pek o kadar basit olmuyor. Yeni modellerle birlikte yeni modelleri öğrenmeniz lazım. Bunu da böyle kabullenmek lazım herhalde. Analog bir gösterge tablosu var. Modernleşmenin e, işaretlerinden bir tanesi olarak hız göstergesinin içinde bir bilgi ekranı bulunuyor. Çözünürlüğü çok güzel. Bu arada buradaki ekranın çözünürlüğü de çok güzel.
Zamanına göre falan demeyeceğim. Ee, evet, bir önceki nesle ait bir araç ama bugünkü pek çok bilgi eğlence sistemiyle yarışabilecek çözünürlüğü var buradaki ekranın. Gösterge tablosundaki ekran da aynı şekilde, onun da çözünürlüğü gerçekten çok güzel. Pek çok bilgiyi size çok rahat bir şekilde aktarıyor ve basitçe direksiyon üzerindeki düğmelerden, e, kumanda ediyorsunuz. Dokunmatik değil düğmeler. Şu anda ben Mercedes E Q E kullanıyorum. E, videosunu çekmek için, e, hazırlanıyorum onun. Dokunmatik düğmeleri var mesela. Cebelleşiyorum onlarla resmen. Burada öyle değil. Dokunmatik, fiziki, güzel, geniş düğmeler var. Burası düğme kalabalığına boğulmamış. Mesela hız sabitleyicinin düğmesi direksiyonun arkasında sinyal kolunun hemen altında yer alıyor. Daha kolay kullanılıyordu eski otomobiller. Bu otomobili kullanmak için hiçbir şeyini öğrenmeniz gerekmiyor. Biniyorsunuz ve kullanıyorsunuz basitçe. Ee, arada bir şeyler, bir uyarılar, bir sesler, bir şeylerin değişmesi gibi sorunlar yaşamıyorsunuz. Dikkat etmeniz gereken çok fazla şey yok. Sadece otomobil kullanmaya odaklanabiliyorsunuz. Burada da bu sadeliği görüyorsunuz. Çok güzel, gerçekten de çok severim ben bu kokpitin kullanışlığını. Saklama alanlarına geçmeden önce havalandırma kumandaları kokpitin bayağı bir alt kısmında yer alıyor ama bu düğmeler fiziki olduğu için basitçe ayarlamayı yapabiliyorsunuz. Mesela bakın şu anda küçük bir bakış attım ve ısı ayarını değiştiriyorum. Yukarı aşağı yönlü ısı ayarını değiştirebiliyorum ya da fan ayarını yine bir bakışta halledebiliyorum. Bu da tabii ki kullanımınızı oldukça kolaylaştırıyor. Gözünüzü fazla yoldan ayırmanız gerekmiyor hiçbir şart altında. Ee, saklama alanları küçük bir kapı iç cebi var. Biraz daha geniş belki olabilirdi. Ee, vites kolunun olmadığı yerde, çünkü vites kolu direksiyonun arkasında alınmıştı malumunuz. Ee, vites kolunun olmadığı yerde çok güzel büyük bir saklama alanı bulunuyor. Bir kül tablası da bulunuyor. Çünkü o zamanlar tabii ki kül tablası olurdu otomobillerde. Bu saklama alanı gerçekten çok güzel, çok başarılı ve kapağı da ahşap. Gereksiz diyemeyeceğim bu kapağı. E, çünkü gerçekten çok güzel gözüküyor ve kokpiti tamamlıyor bu kapak. Bu ahşapları da özlemişiz. Şu lakeler her tarafımızı sardı. Parlak siyah lakeler. E, ahşapları da özlemişim herhalde. Kol dayanağının altında çok genişçe bir göz bulunuyor ve bu gözün içerisinde iki tane de U S B portu bulunuyor. Yine dijitalleşmenin başladığı dönemlerin işaretlerinden bir tanesi. Buradan sanırım hemen sürüş bölümlerine geçebiliriz. E yüz seksen bu içinde bulunduğum araç bir nokta altı litrelik benzinli motora sahip bir versiyon. yedi vitesli tork konvertörlü bir otomatik şanzıman üzerinden arka aksa aktarılıyor bu motorun gücü. yüz elli altı beygir güç ve iki yüz elli newton metre tork üretiyor. Motor e, bayağı bir sükse yapmıştı o zamanlar. Bayağı da bir, e, talep gördü. Ciddi satış rakamlarına ulaştı. Mercedes bu motor sayesinde hem E serisinde hem de C serisinde, iddia ediyorum S serisine de gelseydi S serisinde de talep görürdü. Bu motor sonuçta vergi avantajı olan bir motor, her yerde talep görecektir. E, motorun çekiş gücü güçlü tabii ki. Güçsüz değil. Yani E serisini kaldırmakta zorlanıyor vesaire demeyeceğim. Ama bir Mercedes'ten biraz daha fazlasını bekleyebilirdiniz. Belki otoyolda daha fazla çekiş gücü isteyebilirdiniz. Şehir içerisindeki hızlardaysa gayet yeterli. Zaten çok hızlı çalışan, çok başarılı bir şanzımanla birlikte geliyor. Bu Neslin ve makyajlı versiyonun aslına bakarsanız keyfini sürmek istiyorsanız çok nadirdir. Dizel motorlu versiyonlardan bile daha nadirdir. Ee, bulabilirseniz bir şekilde E iki yüz elli benzinli E iki yüz elliler gerçekten çok ilginç seçeneklerdir. iki litrelik benzinli motor yanlış hatırlamıyorsam iki yüz on bir beygir güç üretiyordu. Hem çekiş gücü açısından dolu doluydu çünkü üç yüz elli Newton metre civarında da maksimum torku vardı motorun. Hem çekiş gücü açısından dolu doluydu hem de, e, sakin kullanırsanız da ciddi yakıt tasarrufu elde edebiliyordunuz. Gerçekten sakin kullanmanız gerekiyordu ama otomobilin mesela sessizliğiyle de size, e, bu yöne ittiği de söylenebilir. iki litrelik motor gerçekten de çok, e, hoştur. Dediğim gibi bulmanız oldukça zor. iki litre hacme sahip benzinli motor sahip bir araç bulma ihtimaliniz E serisinde bile oldukça zor olacaktır diye tahmin ediyorum. Dizeller bile daha rahat bulunabilir diye düşünüyorum. Tüketimler konusunda eğer gözünün içine bakarsanız E yüz seksene geri döndüm bu arada. Eğer gözünün içine bakarsanız E yüz seksen yüz kilometrede sekiz litre civarında yakıt tüketebilir. Normal bir kullanımdaysa şehir içi, çevre yolları, karma kullanımda otuz iki otuz üç kilometre saatlik bir ortalamayla ise elde edeceğiniz dokuz dokuz buçuk litre civarlarında bir tüketim olacaktır her yüz kilometrede. Süspansiyon sistemi başta söylediğim gibi donanımıza göre çok değişiyor. Buradaki ise A M G paketi sahip bir örnek. Konfor seviyesi biraz daha kısıtlanmış bir, e, süspansiyon sistemi var bu aracın üzerinde. Bu ne demektir? Bazen mesela rogar kapaklarının üzerinden geçerken bu yedi yıllık örnekte bazılarını hissedebiliyorsunuz. Bazılarına biraz kaba tepkiler verebiliyor demektir. Normal versiyonları satın alırsanız, normale daha yakın versiyonları ya da satın alırsanız, mesela yıldızı kaputta olan bir versiyon satın alırsanız çok daha yüksek konfor seviyesi elde edebiliyorsunuz. Bakmanız gerekiyor yani süspansiyon hangi amortisörler var üzerinde, e, aracın, ona da bakmanız gerekiyor. Paketle birlikte neler tercih edilmiş onlara bakmanız gerekiyor. İsteğe bağlı donanım denizi vardır premium araçlarda. Bu denizdeki vakti zamanında yapılan seçimler de sizin de ilerleyen dönemdeki hayatınızı tabii ki etkileyecek. Bunlara da mutlaka bakmak lazım. Yol tutuş konusunda bu nispeten sert süspansiyon sistemi gayet iyi sonuçlar verir. Burnuna sadık bir otomobildir. Direksiyonu mesela çok güzel ayarlanmıştır. Hem konfor açısından hem de sportiflik açısından ortada güzel bir dengeyi bulabilir diyebiliriz herhalde. Ama tabii sportiflik istiyorsanız bakmanız gereken yerde beş serisiydi hala, e, bu nesilde de. beş serisinde çok daha fazlasını bulabiliyordunuz rahat bir şekilde. Ee, arka aksının tutunması konusunda bazı ufak tefek sorunlar yaşayabilir. Bu otomobil mesela dar virajlarda E S P devreye girebilir ya da içte kalan lastiği patinaja düşebilir ya da yokuşta geri geri giderken bazen zorlanabilir. Ama E S P devreye girip bunların hepsini çözecektir. Sistemler, yardımcı sistemler sonuçta bütün sorunları halledebilecek kapasitede. Ee, bunun dışında yüksek hızda fren yaptığınızda da bazen Dengesi beklediğiniz kadar yüksek olmayabilir. Özellikle dalgalanma varsa orada, e, zeminde bozukluklar varsa onun üzerinde fren yapmanız gerektiğinde bazen sizi e, telaşlandırabilir diyelim. Ama bu bir E serisi tabii, ne kadar telaşlandırır. Hani ölçeğin neresinde durduğunu iyi ölçmek lazım. Diğerleriyle kıyasladığınızda hiçbir sorun yok ama bir E serisi ortalamasında daha dengeli bir arka kısım isteyebilirdiniz. Böyle bir otomobil satın almayı planlıyorsanız bilmeniz gereken şey, Mercedes burada kullanılan yedi G-Tronic isimli yedi vites tork konvertörlü otomatik şanzımanla ilgili ciddi problemler yaşadı İlk piyasaya sunduğunda. Ee, bu şanzıman oldukça gelişmiş bir şanzıman. Mesela iki tane geri vitesi vardır bu şanzımanın. Farklı kalkışlar için kullanılması açısından ve kilitlenebilir tork konvertörünü mesela o dönem için gerçekten çok geniş bir yelpazede kullanmayı da başarmıştır. Ama dediğim gibi bazı ciddi sorunlar ortaya çıktı. Bu araç yüz otuz bin kilometrede yedi yaşında, o sorunlu şanzımanlardan bir tanesiyle bu zamana kadar gelmiş olması imkansız. Çünkü gerçekten de ciddi sorunlar ortaya çıkıyor. Kuvvetle muhtemel bu aracın da şanzımanı bir noktada değiştirilmiş olmalı. Yani yıllanmış örneklerden bir tanesi satın alıyorsanız kuvvetle muhtemel e, önemli bir sorun yoktur. Ama aklınızın bir köşesinde bulsun, da, bulunsun. Daha az kilometreli bir örnek bulursanız, mesela otuz otuz beş bin kilometrede bir örnek bulursanız şanzımanına mutlaka bakın. E, o şanzıman değişimi yapılmış mı yapılmamış mı tahmin edersiniz ki pahalı bir değişim olacaktır. E, bunun dışında anlatmam gereken başka bir şey var mı diye düşünüyorum. Ses konusunu anlatmadım ama bir E serisinde sesten bahsetmek bilmiyorum ne kadar e, doğrudur. Sessiz bir otomobil. Özellikle benzinli motorlarla satın aldığınızda elektriklerle kıyaslanabilecek kadar iyi bir yalıtımı vardır. Bu otomobilin sessizliği gerçekten üst seviyededir. İkinci elde satın aldığınız örneklerde kullanılan lastikler tabii ki önemli. Lastik yuvarlanma gürültüsü açısından onlara da bir bakmak iyi olabilir. Tabii büyük jantlarla birlikte de lastik yuvarlanma gürültüsü de daha fazla olabilir ama yine E serisi ortalaması için konuşuyorum. Diğerleriyle kıyasladığınızda çok daha iyi olacaktır sonuçlar. Durumlar böyle. O zaman sanırım benden bu seferlik bu kadar. Ee, ikinci kez E beşe çıkmış oldum. Buradan da artık Otoshops'un yolunu tutayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.